Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle MobilDeniz uygulamasında kurtaran hesap nasıl açılır ve nedir özelliklerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. İşlemler menüsüne giriş yapıyorum. Hesap işlemleri, kurtaran hesap işlemlerine giriş yaptım. Burada kurtaran hesap başvurusu, limit güncelle, taksitli kurtaran hesap ve K M H hayat sigortası işlemleri görmekteyiz. Kurtaran hesap başvurusu diyorum. Burada kurtaran hesabın ne olduğundan bahsetmemiz gerekiyor. Nakit avans gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Acilen paraya ihtiyacınız olduğunuz durumlarda örneğin kira ödemesi olur, E F T işlemi olur, nakit çekim işlemleri olur. Nakite sıkıştığınız anlarda ek hesap gibi belirli bir faiz üzerinden size limit açılıyor arkadaşlar. Bu limiti kullandıktan sonra düşük bir faiz oranı birlikte geri ödemesini yapabiliyorsunuz. Örneğin burada bin T L'lik bir ihtiyacınız var. Hayat sigortasına başvurmak istiyorum. Hayat sigortası poliçemin otomatik olarak yenilenmesini istiyorum dedikten sonra devam diyorsunuz ve bu sayede hesabınız açılıyor. Devam demeniz yeterli arkadaşlar. Evet, burada işlemlerin yüklenmesini bekliyorum. Burada bir banka süreci var. Banka bu süreçte sizin risk raporlarınızı inceleyerek size özel bir kampanya çıkaracak. Limit güncelle menüsünden de hesabınızdaki örneğin bin T L üzerinden bir başvuru yaptık ve artık daha fazla para ihtiyacımız var. Bankada bu süreci onaylar ise örneğin bin T L'den iki bin T L'ye, üç bin T L'ye, beş bin T L'ye kadar çıkarabilirsiniz bu limitinizi. Taksitli kurtaran hesapta çektiğiniz limitin örneğin ödemede zorluk yaşıyorsunuz. bin T L'lik bir limiti taksit taksit ödemek isterseniz bu işlemlerinizi de yine aynı şekilde buradan yapabilirsiniz. Hayat sigortasına bakalım. Burada kurtaran hesabınıza bir hayat sigortası yaparak banka tarafından limitlerinizin yükselmesini sağlayabilirsiniz. Ve bu sayede banka hayat sigortanız olduğu için size daha yüksek limitler oluşturabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.